Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Sadakallâhul azîm. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefî'i zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Ol menbe'i bağ belagat, ol mahzenu fazlu saadet, ol andelibi gülzar fesahat, Muhammed Mustafa ra salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Ve'budullaha ve la tuşriku bihi şey'en ve bil valideyni ihsanen ve bizil kurba vel yetama vel mesakini vel cari zil kurba vel caril cunubi ves sahibi bil cembi ve ibnis sebili ve ma meleket eymanukum. İnnallaha la yuhibbu men kâne muhtalen fehûrâ. Sadakallahul azim. Muhterem kardeşlerim, değerli cemaatim, bu akşamki dersimizde komşuluk ilişkileri ve komşunun değeriyle ilgili vaktimizin el verdiği kadar bu mevzuyu işlemeye çalışacağız. Rabbim ben kardeşinize anlatacağım dersimde anlatma kolaylığı, siz aziz cemaatime anlatılanları anlamayı ve cümlemize duyduklarımızla, öğrendiklerimizle amel etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Kardeşlerim, dinimiz İslam akraba ilişkilerine çok büyük bir önem vermiştir. Akraba ilişkileriyle ilgili Dinimizin koymuş olduğu kurallar kadar, göstermiş olduğu önem kadar daha önce hiçbir toplum, hiçbir medeniyet akrabaya bu kadar değer verdiği vaki olmamıştır. Ashab-ı kiram hazaratı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle bir söz sadır oluyor akraba ile ilgili. Malumunuz Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme vahyi getiren melek Cebrail aleyhisselam. Cebrail aleyhisselam diyor ki, bana o kadar akrabaya iyilik konusunda nasihat etti ki şöyle düşünmeye başladım. Malumunuz bir insanın babası vefat ettiğinde, annesi vefat ettiğinde geriye kalan mala biz miras diyoruz. Miras paylaşımı oluyor. Akrabayla, komşulukla ilgili Allah Celle Celaluhu Cibril'i gönderdiği esnada o kadar komşuya değer vermemle ilgili güzel şeyler söyledi ki şu soruyu sorma hacetini duydum. Acaba komşularımız da mirastan pay alacak mı, almayacak mı diye. Kardeşlerim, dinimiz evveliyetle kime komşu denildiğini, komşu sınırlarını belirlemiş kitaplarımızda. İki tane husus öne çıkıyor. O iki tane ölçüden bir tanesi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin damadı Hazreti Ali Efendimizin rivayetine dayanıyor. Hazreti Ali Efendimiz diyor ki, ben Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den işittim. O dedi ki, yan tarafımda, önümde, sağımda, arkamda sesini duyabilecek kadar yakınımda bulunan kimse benim komşumdur. Bir şekilde onunla komşuluk ilişkilerini en güzel bir şekilde geliştirmem gerekiyor. Hazreti Ali Efendimiz komşu ölçüsünü böyle belirlemiş. Müminlerin annesi Ayşe annemiz ise farklı bir ölçü belirliyor. O da diyor ki, ben Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den duydum. Onun rivayetine göre komşuyu daha geniş kapsamda ele alıyoruz.
Evimizin ön cephesinden kırk hane, arka cephesinden kırk hane, sağından kırk hane, solundan kırk hane olacak şekilde komşuyu Hazreti Ayşe annemizin rivayetine göre çok geniş yelpazede ele almamız gerekiyor. Yani mahallenin ortasında oturan kimse hemen ön taraftaki Ahmet amca ile komşuluk ilişkisini bitiremez. Mahallenin ucundaki ihtiyacı olan kimseden de sorumludur de anlamına geliyor. Hemen önündeki kimseye nasıl komşuluk icabı iyilikte bulunuyorsa, işte Ramazan-ı Şerif'te bir tas çorbayı ikram ediyorsa veyahut da aç açıkta borcu harcı olduğu zaman onun sıkıntısını giderebilmek için yardımcı olmaya çalışıyorsa, Hazreti Ayşe annemizin koymuş olduğu ölçüye göre daha uzak kırk tane hane, kırk tane ev, hepsi ne yapıyor? Komşumuz olmuş oluyor kardeşlerim. Kardeşlerim, üzerimizdeki haklara göre de komşularımız Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere şöyle ölçü koymuş. Demiş ki, bir hakkı olan komşumuz vardır. Üzerimizde iki hakkı olan komşumuz ve üç tane hakkı olan komşumuz var. Kimdir bunlar? Bir hakkı olan komşumuz gayrimüslim, müşrik. Ama evimizin önünde olduğundan ötürü onunla iyi geçinmek durumundayız. Asla ona eziyet edemeyiz. Bir sıkıntısı olduğu zaman sıkıntısını komşuluk çerçevesinde gidermemiz gerekiyor. Bunun en güzel örneğini mezhebimizin kurucusu İmam-ı Azam Hazretleri gerçekleştirmiş. Yaşadığı beldede bir Yahudi ile komşuluk yapıyor İmam-ı Azam Numan bin Sabit. Bir Yahudi ile komşuluk yapıyor ama Yahudi, hani tabirimi mazur görünüz, çirkef, İmam-ı Azam'ın olmadığı zaman dilimlerinde evinden çıkarmış olduğu bütün pislikleri onun kapısının önüne atıyor. Ne varsa diken namına, toz namına ne varsa hepsini onun evinin önüne atıyor. İmam-ı Azam'ı galeyana getirip kavga etmek istiyor. Ama İmam-ı Azam hiçbir gün komşusundan şikayet etmiyor. Hatta gecenin geç vakitlerine kadar bağırıyor, duvarına vuruyor, rahatsız olsun diye hiç, yani komşudan gelen eziyete sabretmek gerek ya, İmam-ı Azam'dan ses çıkmıyor.
Bir gün Yahudinin olmadığını hissediyor. Gecenin geç vaktinde, mutat vaktinde hep İmam-ı Azam'ın duvarına vurduğu için, ses çıkarttığı için o anda sesi duymayınca İmam-ı Azam gidiyor. Komşu, her gece beni rahatsız etmek için bu vakitte kapıyı tıklatıyordun, duvara vuruyordun. Neredesin? Bakmış ki komşu yok. Hemen gidiyor, oranın emniyetine, polis teşkilatına gidiyor. Bakmış ki Yahudi içeride. Herhangi bir kabahatten ötürü içeride yatıyor. Koskoca imam gecenin geç vaktinde komşusunu, ona zarar veren, eziyet veren komşusunu kurtarabilmek için kefaleti ödüyor, komşusunu kurtarıyor. Sadece hapisten kurtarmıyor. Yapmış olduğu bu hareketten ötürü onun Müslüman olmasına vesile oluyor. Hani bizim düşündüğümüz gibi komşudan gelen bir eziyette hemen astığım astık, kestiğim kestik anlamında ben de ona aynı şekilde zarar veririm. Hayır, hayır. Demek ki üzerimizde bir hakkı olan komşular eğer müşrik ise, eğer gayrimüslim ise komşuluk ilişkisi babından bizim üzerimizde hakkımız vardır kardeşlerim. Üzerimizde iki hakkı olan komşular da kardeşlerim, bunlar Müslüman olanlar ve komşumuz olanlar. İki hakkı, bir İslam'dan getir, İslam'ın getirmiş olduğu kardeşlik hukukundan ötürü onlara farklı davranırız. Bir de komşu oldukları için o hukuklarını gözetiriz. Üçüncü, üç hakkı olan komşularımız da hem Müslüman, hem yakın akrabamız, hem de komşumuz. Üç tane hakları vardır. Müslüman olduğu için din kardeşimizdir. Gözetmemiz gerekiyor. Komşumuz olduğu için komşu hakkı vardır. Gözetmemiz gerekiyor. Akrabamız olduğu için sorumluluğumuz bir kat daha fazla artıyor. Onun için onların üç tane hakkı var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem komşunun, komşuluğunun değeriyle ilgili bizlere çok veciz, çok güzel ifadeler söylemiş. Komşularımıza iyi davranma açısından birkaç tanesini vaktimizin el verdiği kadar sizlere aktarmaya çalışayım. Diyor ki: مَا زَالَ جِبْرِيلُ يُوصِينِ بِالْجَارِ hatta zanentu ennehu seyuverrisehu. Cibril bana geldiği müddet içerisinde komşu hukukuyla ilgili o kadar nasihatte bulundu ki artık şöyle düşünmeye başladım. Acaba vefat ettikten sonra komşu da benim malımdan mirasçı olur mu olmaz mı? Bunu zannetmeye başlamıştım. Başka bir hadisinde de kardeşlerim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem min saadetil mer'i el carus salih.
Dünyada insanı mutlu eden sebeplerden bir tanesi de salih bir komşuya sahip olabilmektir. Salih komşunun ne olduğunu kötü komşusu olan insanlar iyi bilirler. Kötü komşusu olan insanlar iyi bilirler. Arabası dert olur. Koymuş olduğu bisikleti dert olur. Motosikleti dert olur. Koymuş olduğu küçük bir eşya dert olur. Yani oradan kurtulabilmek için çareler arar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de kişinin dünyada mutlu olmasına sebep olan olaylardan bir tanesi salih bir komşuya sahipsen, küçük eziyetlerine karşı hiçbir şey demeden seni tolere edebilen bir komşuya sahipsen, tabii ki aynı şekilde o da seni aynı durumlarda seni tolere ediyorsa hiç ama hiç kimseye söyleme, sen şükret. Dünyadaki güzel nimetlerden bir tanesine sahipsin. Başka? Vel merkebül heni. Hızlı bir bineğe, güzel bir, bir bineğe sahip olmakta insanı ne yapar? Dünyada mutlu eder. Herkes daha güzelini arzu eder. Yol tutuşu güzel olsun der. Bindiğim zaman ailece rahat edeceğim bir yolculuğa sahip olayım, sahip olabilmek için rahat olsun der, konforlu olsun der. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de güzel bir bineğe, yolda sana sıkıntı çıkarmayacak bir deveye, bir hayvana sahip olmak insanı ne yapar? Dünyada mutlu eder. Başka? Vel meskenul vasi'. Dünyadayken geniş, misafirin geldiği zaman onları misafir edebileceğin geniş bir meskene sahip olmakta nedir? İnsanı mutlu eden etkenlerden bir tanesidir. Ama dünyadaki genişliği elde edeyim derken de ahiretteki genişliği ihmal etmeyelim kardeşlerim. Ahiretteki genişlik daha da mutlu edecek bizleri inşallah. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem daha ahiretin ilk basağı olan kabri bizlere tarif ederken biz gittiğimiz zaman ibret nazarıyla baktığımızda aslında saatlerce orada durup tefekkür etmemiz gerekiyor. Boş kabristan gördüğünüz zaman üç beş dakika oraya gidin. üç beş dakika sonra orada dünyada en çok sevdiğiniz dostlarından bir tanesini oraya emanet edeceğinizi tefekkür ediniz. Birazcık da daha dozajı artırınız. beş dakika sonra, on dakika sonra dünyaya gelmenize sebep olan anne babandan bir tanesini oraya yalnız başına bırakacağınızı tefekkür ediniz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o mekan ile ilgili bizlere diyor ki, bir takım insanlar o mekana girdikleri esnada öyle bir daralır, öyle bir daralır ki sanki kaburga kemikleri kırılacak duruma gelirler. Ama bir takım insanlar da dünyadaki sıkıntıyı umursamamışlardır. Dünyada insanlar onlarla alay etmişler, onlar kulluklarını asla ama asla ihmal etmemişlerdir. Onların da kabirlerini anlatırken Allah Resulü ravzatun min riyadil cennet ifadesini kullanıyor. Cennet bahçelerinden bir bahçe haline dönecektir inşallah. Onun için kardeşlerim, dünyadaki geniş bir mekan, geniş bir eve sahip olmak insanı dünyada mutlu eder. Ama dünyadaki geniş bir ev için ne kadar mücadele ediyorsak, ahirette geniş bir mekana sahip olabilmek için o mücadeleden daha fazla mücadele etmemiz gerekiyor. Kardeşlerim, komşu ilişkileriyle ilgili Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir sözlerinde vallahi la yu'minu, vallahi la yu'minu, vallahi diyor iman etmemiştir, vallahi iman etmemiştir. Sahabeler soruyorlar, kim ya Resulallah? Efendimiz de diyor ki, eğer komşusu onun şerrinden emin olmamış ise, geceleyin hala korkuyorsa, ondan bana bir eziyet gelebilir. O emniyeti komşumuza hissettirmemiş isek, komşusu kendisinden emin olmadığı müddetçe o kimse mümin değildir. Herkes etrafında, sağında, solunda komşularına ne kadar güven telkin ediyoruz. Sözlerimizle, hareketlerimizle, onlara davranışlarımızla ne kadar güven telkin ediyoruz. Komşumuz biz evimize gittiğimiz esnada korkuyor mu? Biz şehirden uzaklaştığımız zaman elhamdülillah bela benden bir hafta on gün uzaklaştı mantığıyla mı bizlere bakıyor? Eğer komşularımız bizim şerrimizden, bizim kendisine yapacağımız hareketlerden emniyet duymuyorsa, ona bir korku, korku duygusu vermiş isek, Efendimizin tabiriyle kendimizi kontrol etmemiz gerekiyor. Onlar henüz daha mümin olamamışlar diyor Allah Resulü. Kardeşlerim, komşularımızın şehadetine o kadar ihtiyacımız olacak ki, hani dünyadayken daha paçayı kurtarmak istiyorsak komşularımızla ilişkimiz sağlam olması gerekiyor. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çok mükemmel bir müjdesi var bu konuda. Diyor ki alemlerin efendisi, مَا مِنْ abdin müslimin yemut. Bir Müslüman, bir mümin, bir Müslüman vefat ettiği zaman yeşhedü lehu selâsü ebyatin min ciranihil Min ciranihil edni bi hayr. Yakın komşularından sadece üç tane komşu onunla ilgili eğer hayır konusunda şahitlik ederse. Hani biz bütün mahalleyi topluyoruz, biz bütün şehri topluyoruz. Nasıl bilirsiniz? Herkes bir koro halinde iyi biliriz mantığıyla belki haykırıyoruz. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok fazla kalabalığa falan dikkat çekmiyor. Sadece etrafımızda yakın komşumuzdan üç tane ama adam gibi adam. Sağlam üç tane muvahhid, üç tane mümin Müslüman şayet diyor hayır konusunda şahitlik ederse Ela kâlallahu azze ve celle, Allah Celle Celaluhu üç tane güzel müminin yapmış olduğu şahitlikle ilgili buyururmuş ki kat kabiltu şehadete ibadi ala ma amilu. Ben kullarımın bu şahıs ile ilgili yaptıkları şahitliğini kabul ettim. Madem ki bu kimseler falancanın iyi şeyler yaptığına dair güzel hüsnü şehadette bulunuyorlar, ben de kullarımın hüsnü şehadetini boşa çıkarmam. Onların şahitliğini kabul ediyorum. Ve gafertu lehuma a'lem. Ben bildiğim bütün hataları kullarım belki bilmiyorlar ama onlar güzel şehadette bulunduğu için ben de hakkımdan feragat ediyorum. Ben bu kulu affediyorum diyecek. Onun için kardeşlerim, komşu, komşularımızla ilişkimizi en güzel, en üst seviyeye çıkarabilmek için Ramazan fırsat demleridir. O yaptı, o özür dilesin değil. Hani diyor, diyoruz ya, bizim kullandığımız bir tabir var. Şeytanın bacağını kırmanın zamanı. Komşularımızla ilişkilerimizi geliştirirsek Rabbimiz Celle Celaluhu'nun rahmetini, merhametini celbetmiş olacağız. Rabbimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tarif ettiği şekliyle komşusuna değer veren, komşusundan değer gören bir aile yapısına, bir topluma sahip olmayı bizlere nasip ve müyesser eylesin. Rabbim anlattıklarımızın bereketini halk